Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki, muhalefet Türkiye'nin bu salgın sürecini çok daha başarılı bir şekilde yönetmesini sağlayacak tek bir teklif dahi getirmedi. Şaşırmayın, aynen böyle dedi. Gerçekten şaka gibi. Sayın Erdoğan, belli ki artık sürmenaj olmuş durumdasın. Belli ki aynı partin gibi artık sen de tükenmişlik sendromu yaşıyorsun. Belli ki bu ucube sistemin sırtına bindirdiği yükten artık yorulmuşsun. O nedenle konuşmamın başında sorumlu muhalefet anlayışımız gereği hafızanı tazelemek adına sana bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Mesela 11 Şubat 2020'de, yani ülkemizde henüz ilk vaka görülmeden önce olası bir salgında gereken önlemleri aldınız mı? Maske, serum ve ilaç stoku yapılıyor mu? Aşı konusunda herhangi bir kurum çalışma yapıyor mu? Sorularını sana kim sordu? Mesela pandeminin ilk günlerinde en az 2 hafta karantina ilan edin, bu iş kontrolden çıkıyor diyerek seni kim uyardı? Mesela mecliste küçük ortağınla birlikte reddettiğiniz pandemi nedeniyle iş yerini kapatmak zorunda kalan işletmelere 2021 yılı bütçesinde ödenek konsun, esnafımıza 6 ay süreyle aylık 2000 lira destek ödemesi yapılsın önerilerini sana kim getirdi? Mesela aşı planlamasının ilk zamanlarında bulaş zincirini kırabilmenin en önemli hamlelerinden biri işe toplu taşımayla gidip gelmek zorunda olan 19-50 yaş arasındaki dar gelirli vatandaşlarımızın öncelikli olarak aşılanmasıdır teklifini sana kim yaptı? Mesela 28 Nisan 2021'de kapandığımız dönemde mücbir sebep ilan ederek beyanname ve vergi yükümlülüklerini, kredi takip başlangıçlarını ve yapılandırma ödemelerini bir ay daha uzatın. Esnaf için kira stopajını sıfırlayın. Mayıs sonuna kadar icra takipleri dursun. Çek ve senetler yazılmasın. Nisan ve Mayıs ayı elektrik fatura ödemelerini takip eden 6 aya yayın. Hanelere kişi başına 500 lira hibe desteği, esnaflarımıza da çalışan başına 10 bin lira faizsiz ve bir yıl geri ödemesiz kredi verin. Sana kim çözüm yolu sundu?
Bunları diyerek bu çözüm yollarını kim sundu? Değerli milletvekilleri, liste daha uzayıp gidiyor. Her seferinde bizim çözüm önerilerimiz miri maldır. Alın, uygulayın, yeter ki milletimizin çilesi bitsin, memleket düze çıksın dedik. Ama maalesef Sayın Erdoğan şimdi bunları hatırlamakta güçlük çekiyor. Bu vesileyle kendisine B vitaminini ihmal etmemesini ve basketbol oynamaya çalışmak yerine sudoku çözmesini tavsiye ediyorum.